O bu yolu bilmiyordu.
Evet, bugün e, Ordu iline bağlı Yemişli Mahallesi'nde Yemişli Köy Yaşam Merkezi e, kursiyerleriyle bir fındık bahçesine geldik.
Sana yavaş yavaş gelir. Yuka
Kursiyerlerimiz şimdi cuma çıkışında olduğu için yavaş yavaş toplanıyorlar. Burada e, abinin ismi neydi?
Orhan Topaloğlu.
Orhan Topaloğlu abimizin bahçesindeyiz. E, bahçemize geldik. Şöyle bir genel gözlem yaptık. Ufak tefek kesmeler yaptık. E, dal uç budamaları için kullandığımız bir makas var. Akülü makasımız. Bir de dalları kestiğimiz bir desteremiz var. E, önce bunları kursiyerlerimize gösterdik. Hani ellerinde ekipman olanlar için. Bu arada tabii bahçede bunu bulundurmuşken özellikle e, ara sıra alet sürekli çalışsın diye temizliklerimizi yapacağımız bir fırça olmalı. Bunun içinde yağ var. Destere yağı o olmalı. Akülerimiz iki tane şarjlı. E, ortalama bir akü e, yaklaşık yirmi Ocak falan gidiyor. yirmi Ocak'ta düzgün kullanılırsa yirmi Ocak gidiyor. Dolayısıyla işte kırk Ocak, yani bir dönüm bu makasla çok rahat yapılabilir. Ama bunların benzinlileri de var. E, bu yağ yerine fındık yağı koyabilirsiniz. Bu şimdi motor yağı koyduk biz buna, zincir yağı koyduk ama fındık yağıyla da organik bahçelerde bunu yapabilirsiniz. Çünkü sonuçta
Fındık yağı dediğin şey mi ya bizim
Normal evde
evet,
kullandığımız?
kullandığımız yer.
Yemeklerde kullandığımız yağ mı?
yemeklerde kullandığımız çotanak yağı. Kıymetli bir yağ ama bu yağ ile o yağ fiyat olarak karşılaştırırsa fiyat olarak belki de aynı.
Yok, zencir yağı olarak onu da kullanabiliyoruz yani.
Kullanabilirsiniz. Evet.
Allah Allah. Ulan
Burada daha önce kesmiş olduğumuz dalı şimdi dibinden alıyorum. Evet. Ve daha önce yine kesmiş olduğumuz bir, burada daha önceden kesilmiş tırnaklar var. Görüyorsunuz. O tırnakları da alacağız. Bıraktığımız ana dala zarar vermek istemiyoruz. Zarar vermezsek iyi olur. Bakın bir tırnak var mesela. Burada bu tırnak bahçe içinde daha önce girebiyle kesilmiş. Girebiyle kesildiği için yarılmış ve kökü oldukça zedelemiş. Bunu da aldık.
Aşağı gel aşağı.
Şurada da aldık. Evet, şurada bir tırnak var. Onu aldık. Şurada bir tırnak var.
Kök aldım hocam. Ucunu kestiğimiz kök var mı?
Evet, bunu aldık.
Evet, ocağımızın ortasını temizledik.
Hocam bunu da alacak mısın?
Şu dal, ortada bir dal var, onu da
Alacağım.
Tamam tamam.
almış.
Evet, şimdi bazı dallar var gözümüze batıyor.
Selamlar.
Ee, tüm kursiyerlerimizin de gözüne, gözüne batıyor. Burada esas amacımız rüzgar çıktığında dalların birbirini zedelememesi. Zaten zedelemiş. Ve aynen avuç içi gibi her yöne beş ya da altı dal istiyoruz maksimum. Burada da gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dal var. Şimdi bunlardan kötü olanları alacağız. Şu dalı alıyoruz. Demin gösterdiğimiz dal buydu. Evet. Aldık. Evet. Ocağımızın ortasını daha sonra başka bir şeyle, e, malzemeyle, özellikle malç, bunların öğütülmesini istiyorum çiftçilerimizden. Öğütülse mesela bu talaş şeklinde çok güzel orta kapatılabilir. Bu hayvan kemresiyle karıştırılabilir gibi gibi. Şimdi burada e, yine de baktığımızda fazla dal var ama iki ocak birbiriyle çok yan yana.
Şu var bir tane iyice çürümüş gitmiş.
Alalım hangisini?
Bak orada hep dibi falan hep gitmiş yani ha.
İçeridekini diyor.
Dışarıdakini diyorsun.
O şey değil mi yani?
Evet, üstün değmiş buna şey.
Motor böyle.
Motordaymış.
Ayrıca ot motorunun değdiği iflah olmuyor.
Evet, ot motorunun dengi iflah olmuyor. Şimdi e, şunu da alalım. Nasıl? Evet, bunu alalım. Evet, şu diğer makasımızla şöyle sürgünlerimizi alalım.
Abimi arasana sen. Olmazsa.
Evet, şu tırnağımızı alacağız.
Yok.
Şunu biraz daha temizleyeceğiz.
Allah. Ben de telefonu evde buldum.
Evet, şu iki ocaktan, şey iki daldan biri de sıkıntılı. Şu zaten ters tarafa gitmiş. Bunu alıyoruz. Şimdi e, sonbaharda yaptığımız için bu budamayı ocaklarımızdaki e, yeni dal, biz zaten yeni dal istemiyoruz. Mevcut dal üstündeki e, sürgünlerin artışını istiyoruz.
Hocam doğadayız Orhan abim burada. Budama yapıyor.
Dolayısıyla yapacağımız iş aslında
Ha.
Montunu çıkartsana ya Hakan Bey.
he?
Montunu çıkart, terledin ya.
Tamam.
Olsun ya, bir sıkıntı yok.
Hemen gel.
Bir çıkart, rahat et.
Şimdi normalde aslında şu dalı da almamız lazım.
Belki makine vardır.
Bakın ocağın içine doğru gitmiş.
Alttaki dalı kapat.
Alttaki dalı kapatmış.
Alalım hocam yani o neyse tam bir,
Şimdi bir dakika.
Hangisini almak gerekir?
tam buna bir şekil verelim ya
Şimdi
Üstünüzdekini mi almak gerekir, içeridekini mi
buna göre.
Bence, bence
almak?
şimdi bak şöyle.
alttakini almak.
Şu değil mi?
Bizim istediğimiz
Bence şu.
Önce o al.
bizim istediğimiz aslında dedim ya, avuç içi gibi ortası bir şekilde güneş görecek. Buraya ilk geldiğimizde bu ocak hiçbir şekilde güneş görmüyordu. Ama şimdi biraz güneş görür oldu. Şimdi işte kursta anlattıklarımızdan ve sizin fikirlerinizle burada gidecek dala karar vereceğiz.
Hocam uç budamasını bir şöyle bir yakın bir çekim.
Onu da anlatacağım. Burada hangi dal gitsin?
Başkanım sağdı.
Kararınız nedir?
Bana Alttaki dalı alsın hocam.
Bana sorarsan bu dal gitsin.
Evet, o dal
Bence öbürü.
Alttaki.
giderse
Bence şu senin yanında
Bence
Alttaki dalı alsın.
altta
aşağıdaki,
alttaki dal
Ocağın içi hava alır.
tam öndeki.
Abi mez mezarlığın aşağısındayız abi.
e, yönüne doğru gidiyor.
Gel.
Bak, sen burada şey olarak düşünüyorsun değil mi? Üstündeki yaprak ve doku olarak mı düşünüyorsun?
Evet. Evet. Bir de, bir de alttaki
Ama
Bu daha canlı gözüküyor bana sorarsanız.
arıza. Bir de alttaki arızadan dolayı hocam. Onun kökü arızalı.
evet, altta da arızası var.
Evet.
Doğru.
Yani şunu şurada arızası var mesela bu dalın.
Ee, evet, o daha önce. Bu da aynı kök.
Yani